Sayın Çetin Ünsalan'a bu iki konuyu soralım bu noktada. B T P lideri de Mehmet Şimşek'in hani e, iki bin yirmi ikinin Ekim ayında enflasyon yüzde seksen beşe çıkmıştı. Dolayısıyla eğer biz bu programı uygulamasaydık enflasyon ne olurdu sorusunu sormak bile istemiyorum cümlelerini iki bin yirmi üçte iyi ki AK Parti iktidara geldi yoksa halimiz yamanmış cümlesiyle ironik bir yaklaşımla o da bir eleştiri yapmış, bir e, yorum yapmış. B T P lideri Hüseyin Baş'ın da e, konuya dahil yorumunu da ekranlara yansıtmış olduk. Evet, aslında işin ilk gününden beri tartıştığımız bir başlığa geçiyoruz. E, Çet, Sayın Çetin Ünsalan, şimdi bir e, sondan başlayalım. E, B T P lideri, lideri Hüseyin Baş'ın da altını çizdi. Yani iki bin yirmi üçten önce başka bir parti varmışçasına sürekli bir yorum yapılıyor iktidar kanadında. Aslında bu her dönem benzer yorumlar geliyor. Siz bu yaklaşımı nasıl buluyorsunuz? Kamuoyu bunu kabul ediyor mu, satın alıyor mu?
Ya bir kere, ya bir kere bu tip bir e, üslubun daha çok hakim olması, zeka kokan üslubun daha çok hakim olması temennisiyle başlayayım. E, benzer bir şeyi ben Ali Babacan'ın bakanlığı döneminde söylemiştim. Bankalar e, Birliği'nde şikayet etmişti. Ya bu E F T ücretleri nedir? Taksiyle gitseniz daha ucuz demişti. Ben demiştim ki konuya çok vakıf. Bir dahaki dönem ekonomiden sorumlu devlet bakanı yapalım. Böyleler. Dün hiç yok. Ama ülkede yirmi üç yıldır onlar imza atıyorlar. Bütün yanlışları arka arkaya yapıyorlar. Şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? yirmi üç yıl bir ülkeyi yöneteceksiniz. Her Milli Eğitim Bakanı bir öncekinin yaptığını bozacak. Nabi Avcı içlerinde en cesuru kendi yaptığını da bozdu. Yani yanlış yapmışım dedi, bir daha yaptı. Ve ortada yirmi üç yıldır sınav yapabilen bir bakış açısı yok. Velhasıl kelam, bakın seksen beşe geleyim. yüzde seksen beş olurdu diyor ya. Üstad demin çok güzel söyledi. yüzde altmış yedilerdeydi ya açıklanan. O sene yüzde elli iki zam verdiler insan. Bunu ne yapacağız?
Peki o zaman bu soruyu aldık. Şu soruyu da sorayım size veda etmeden önce. Dolaylı vergilerle dolaysız vergiler arasındaki o makası daraltmak istediğini ve iki bin yirmi altıda dolaysız vergileri yüzde otuz sekiz nokta üçe çıkarmayı hedefliyoruz cümlesini nasıl e, yorumluyorsunuz?
Gerçekçi bulmuyorum. Çünkü zaten uygulanan politika daha çok kayıt dışına iten, kayıt altındakileri mağdur eden bir yaklaşım, bu bir. İkincisi, dolaylı vergilerden vazgeçemezler. Çünkü verdiği rakamları bir kenara bırakırsak şu anda kasaya giren vergi gelirlerin yüzde yetmişi aşağı yukarı dolaylı vergilerden geliyor.
E, RTÜK gereği bir açıklama yapayım. Tütünlü mamuller sağlığa zararlıdır ama örneği buradan vereceğim. Bir ülkenin en büyük banknotunun yarısına bir paket tütünlü mamul alırken bunun yüzde altmış altısı son düzenlemeyle dolaylı vergi ise Mehmet Şimşek
Aslında bu da Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu vergi sisteminin bir kara deliği diyebilir miyiz? Dolaylı vergiler.
tabii dolaylı vergi dünyanın en ahlaksız vergisidir üstad. Çünkü asgari ücretliden de emekliden de aylık yüz bin dolar kazanan da, kazanandan da aynı vergiyi alırsınız. Vergi dediğiniz şey gelire tabidir.
Anladım.
Geliriniz kadar vergi verirsiniz. Daha doğrusu karınız kadar.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, anladığım kadarıyla size bu noktada biraz veda ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee,
Ben de yayına, radyo yayınımına geçeceğim o yüzden.
tamam, tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Sizinle yayın yapmak her zamanki gibi çok keyifliydi. Ağzınıza sağlık.
Benim için de öyle. Var olun. Akın Bey'e de size de hürmetlerimi sunuyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler. Evet Akın Aydın, sondan başlayalım. Sonra B T P liderinin yorumuyla devam ederiz. Şimdi e, Mehmet Şimşek aslında bir itirafta bulunuyor.
Tabii.
yüzde otuz sekiz nokta üçe çıkarmayı hedefliyoruz diyor dolaysız vergilerin toplam vergi gelirleri içindeki payını. Yani o kadar çok biz dolaylı vergi ödüyoruz ki bu noktada hani makas o kadar açılmış ki rakamları Sayın Şimşek önümüze koyunca aslında biraz böyle bir sarsıldık kelimenin tam anlamıyla.
Şimdi ben dolayını dolaysızını bilmiyorum ama yaşadığımızı biliyorum ve buradan insanımız adına şunu ifade ediyorum. Bizden aldıkları dolaylı veya dolaysız vergilerle faiz baronlarına besleyenlere veya birilerinin vergilerini affederek o afları yine bizden aldıkları vergilerle dolduranlara ben hakkımı helal etmiyorum. Bunu böyle söylemek lazım. Diğer boyutunu Sayın Çetin Bey söyledi. Bir ekonomi bakanı çıkıp diyor ki yüzde seksen beş iki bin yirmi ikide ama o yıl ücretlere yapılan zam yüzde elli, yüzde elli bir filan. E demek ki birileri insanımızın resmi olarak hakkını gasp etmiş demektir bu. Hak ettiğini bile vermemiş. Yani enflasyon miktarında zam ne diyoruz? Sıfır zamdır.
Tabii yani kaybettiğini ancak karşılıyorsun.
Ve, ve, sı, ha. Ama ne olmuş? Bak resmi olarak bakan diyor ki yüzde seksen beş e, ve yaptığı zam belli. E demek ki yüzde otuzluk bir gasp söz konusu ki o gaspın miktarı da trilyonları buluyor. E şimdi diğer taraftan e, Sayın Çetin yine şeyde bulundu iki yüz lirayla veli Milletvekili me- <coughs> geçen gün o da meclise şey getirdi.
Anladım, anladım. Tamam. Pul getirmişti. iki yüz beş liralık pul getirmişti.
Pul getirdi. <laughs> iki yüz beş lira. En büyük banknotla bir tane resmi pul alamıyorsun. Ve ekonomide geldiğimiz Veli Ağababa, geldiğimiz ekonomideki geldiğimiz nokta bu.
Veli Ağababa. Evet.
E, tabii burada Avrupa bizi kıskanmaya devam ediyor. Ama ekonomiyi bu noktaya kim getirdi sorusunun cevabı da çok önemli.
İşte şimdi o noktada işte o zaman B T P liderinin tweetini tekrar ekrana verelim. Hüseyin Baş'ın hani bugün Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu o e, enflasyon üzerinden kendinden önceki döneme dönük eleştirisiyle e, Hüseyin Baş da diyor ki iki bin yirmi üçte iyi ki AK Parti iktidara geldi yoksa halimiz yamanmış diyor. E, bu hani Çetin Ünsalan'ın ifadesiyle hani keşke bütün yorumlar böyle zeka üzerinden yürüse demişti Çetin Ünsalan. E, şimdi Mehmet Şimşek bunu çok sık yapıyor. İlk günden beri yapıyor.
Evet.
Ee, AK Parti içinde bu aslında bir gelenek. Yani baktığımız zaman özellikle ekonomi içerisinde geçmişi eleştirirken hep bakanlar eleştiriliyor. Ama sonuç itibariyle hani bir sistem var. O sistemin başında işte geçmişte başbakan vardı, bugün cumhurbaşkanı var. Bu bir bütün.
İşte ben de şimdi sormak istiyorum. Ben iyi bir ekonomistim dedi mi Mehmet Şimşek? Demedi. Peki Nurettin Nebati ben iyi bir ekonomistim dedi mi? Demedi. Naci Ağbal ben iyi bir ekonomistim dedi mi? Demedi. Diğer ekonomi bakanları böyle bir cümle kurdular mı? Kurmadılar. Ben aynı zamanda bir iyi bir ekonomistim diyen kim? Bir numaralı isim. Her şeye hükmeden isim. Demek ki ekonomide de, adalette de, sağlıkta da her alanda bütün negatif olaylar bir numaraya yazar. Bu ki bu dini de böyledir, milli duruşu da böyledir bu işin. Onun için burada nasıl diyelim suçlu aramaya siyasi olarak söylüyorum gerek yoktur. Bu ülkeyi kim yönetiyor? Recep Tayyip Erdoğan yönetiyor. Ekonomi bu hale geldiyse Recep Tayyip Erdoğan'ın icraatları yüzünden gelmiştir. Bunu da nereden biliyoruz? Bakın iki gündür elimde taşıyorum. iki bin ikideki ekonomi hedefleri. Bunları bile yerine getirmediler. iki bin yirmi on birde tekrar iki bin yirmi üç hedefleri diye açıklamalarda bulundular. Hiçbirini yerine getirmediler. Ama insanımız oy vermeye devam etti. Demek ki böyle taşa, böyle başa böyle tarak diye bir söz vardı. Böyle devam ediyor süreç.
Evet, o zaman ben bir yine ayağa kalkayım çünkü bugün aslında ekonomiyi konuşuyoruz, parayı konuşuyoruz ve parayı konuşurken iş dünyası üzerinden biraz konuşacağız sevgili izleyiciler. Zira son dönemlerde iş dünyasından ardı ardına iktidarın ekonomi politikalarına eleştiriler geliyor. Tekstil sektörü başta olmak üzere pek çok sahadan bu eleştiriler İşte gazetelerde, internet sitelerinde, sosyal medyada hepimiz görüyoruz, duyuyoruz. Neden şu ana kadar e, hani bu tarz eleştiriler gelmiyordu? Hani eskiden işler çok mu iyiydi yoksa bugün mü işler kötüleşti? Aslında eleştiriler hep vardı ama artık hani bıçak kemiğe o kadar çok dayandı ki e, kelimenin tam anlamıyla bu feryat sesleri gelmeye başlıyor. Hani Mehmet Şimşek'in az önce e, B T P liderinin ironik olarak e, eleştirdiği iki bin yirmi üç öncesi sanki AK Parti iktidarda değilmiş de e, yeni iktidara gelmiş gibi yapmış olduğu yaklaşıma da bu noktada aslında sanayiciler e, farklı bir yerden yaklaşıyor. Niye? Çünkü aslında sanayicilerinin, sanayicilerin yoğun olarak sesinin çıktığı dönemde Mehmet Şimşek dönemi olduğunu da hatırlatmış olalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde Abdullah Kiğılı, Türk tekstilinde önemli bir iş insanı, önemli bir sanayici ve ona benzer birçok sanayici, işte Nurettin Eroğlu vesaire böyle eleştirilerde bulunmuştu. Ya daha doğrusu serzenişlerde bulunmuşlardı, feryatlarını dile getirmişlerdi.